Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzel oyuncumuz Sıla Türkoğlu da yakın arkadaşı Alina Boz'un doğum günü partisinden yepyeni muhteşem videolar gelmeye devam ediyor. Yakın arkadaşlarıyla birlikte güzel bir parti yapan oyuncularımızın eğlence dolu geceden eğlence dolu video görüntülerini, o muhteşem paylaşımları sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.